Merhaba, hoş geldiniz. Oğlum o nasıl kaçtı ya? Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. <laughs> Evde biraz görüntü olabilir çünkü misafirlikteyiz. Ramazan Ramazan çağırdılar. Bize gittik. Gel bakayım buraya. Hayabusa. Aa, fiskesini attı. Güzel. <laughs> Like atın. Şimdi ayakkabımızı hızbatı yapacağım. Valla bu maç troll Franco yapacağız arkadaşlar. Oğlum şimdi garibim Moskova geleme, çık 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 çık. Hiçbir şekilde mana falan yok adamların. Güzel. Senin manan yok, nasıl vuruyorsun oğlum? <laughs> Kaç artık, tamam güzel. Aha. Gel buraya. La Moskov. Bu da öldü, bunun sesi yok. <laughs> Güzel. Tamam. Ya bu da bize kaldı. Yapacak bir şey yok. Şöyle sesimize bakalım. Sesimiz de var. Şimdi aşağıda kim düştü? Kimse düşmemiş. Franco şey Helcurt boş ulti attı. Çok güzel. Üstüne üstlük bir de düştü. Güzel güzel. Makine gibiyiz maşallah diyelim. Mana yok kanka aynen. Ben de burayı alayım mı? Sana zahmet. Ayıp olmazsa sana. Aha vallahi yabancı atmış. Slow verdim. Aha güzelsin. Eline sağlık. Güzel. Abi vallahi takım makine gibi ha. Beğendim takımı. Şimdi karşının durumu nasıl? Şunun altını alacağım. <laughs> Ya var ya. <laughs> Hayabusa özür dilerim kanki. Çalmış gibi olduk ama. Bu çocuk burada. Agam gel agam. Uf, görmeden çektim lan. Güzel. Şimdi hemen şöyle Athena'nın da alt parçasını alalım. Vale'ın şu an hasar vuracağını pek sanmıyorum ama. Lan! Yani aa, biz öldük mü? Bana saldırma lan. Vay karaktersiz ya. Ulan ulti atsam var ya sustur diyeceğim. O yüzden ulti atmak istemedim.
Neyse. Hayabusa, işte Helcurt ilk önce Cecilion döndü, ondan sonra bana döndü ya. <laughs> Olmadı yani. Hiç istediğim gibi kaçamadım orada açıkçası. Kör oldum kanka, sorry. Önemli değil, önemli değil. Let's go. Oğlum Moskova'nın karşısında Clint var. Clint normaldir yani dövmesi. O yüzden çocuğa pek de şey yapamıyoruz. Güzel. Ama bende nasıl kaldı bu? Özür diliyorum gençler. Şöyle gidelim hemen. Gel şu kuleye, ittir burayı. İt, aslında şurayı şöyle yapabiliriz. Dur bakayım, öldün kanka değil mi? Ölme lan. Kardeşim ölme. Hmm. Oğlum sen niye fiske attın? Agam niye fiske atıyorsun? W hasar mı ölmez? Oy. Oy. Güzel. Hayır. Aa. Oğlum çekiç atma lan. <laughs> Güzel. Ah be, fiskesi varmış. Yani fiskesi olmasa yürüyerek çıkabilirdin. İki tane, ikinci kule hasarını ölürdü. İlkinde gerek yok yani. İlkinde de kaçardı açıkçası, öyle söyleyeyim. Ulan son anda Turtle aldı. Ölmeden çıktı Helcurt. Şimdi iki bin yedi yüz altmış sekiz farmımız var. dört bir dört oynuyoruz. Aha. Öldü bizim Moskov. Güzel, onun fiskesi yok. Eline sağlık. Bizim çocuk onu kesebilir mi acaba? Bilmiyorum. Dur bakayım. Şimdi ölümsüzlüğü alacağım. Boşuna Q atma lan. Manan gidiyor. Badanga bak, aşağıda sıkılmış çocuk <laughs> buraya gelmiş. O da haklı yani, garibim ne yapsın. Oo. Pazara gittim Badang. Gençler çıkalım isterseniz. Araba geliyor çünkü. Bizim çocuk da aşağıya satmış. Ama araba bak yoldayken. Hmm, güzel. Agam yapmayın lan şu hareketleri. Oğlum Badang alt koridor gitti gitti. Dümdüz oldu o yol lan. Güzel. <laughs> Sen orayı aç artık da en azından alt, alta bir takas olur. Altı verdik, üstü aldık. Kaç kaç kaç. Önünde durun, çık. Bak görüyor musun? Böyle tank her yerde bulunmaz.
Ben ne yapayım artık? Vallahi çocuğun önüne geçtim. <laughs> Gittim Guinevere'ye ultiledim. Bir tanktan çok daha fazlası. O da öldü ama dayanmaz artık, ölürsün. Gitme sakın. Q git, Q'su gelip üstüne atacak lan. Ben o her kutunun olsam Q'm gelmiş zaten. Kafasına atmışım. Hmm, hmm, hmm. Altı da açabiliriz aslında. Altı doğru bir fokuslansalar ikinci koridor açılır. Oğlum sallan beni araba. Arkadaşlar like atar mısınız ya? Çok şey istemiyorum. Sadece bir like istiyorum. Ay. Adam misillemine girmiş. Moskova'nın oyunu bitti. <laughs> Moskova eski boyut mu yapıyor? Evet, yeni boyutu yapmak. Bilmiyorum, ben eski boyutu daha çok seviyorum ya. Eğer karşı bir cılız karakterler varsa ve karşı cılız karakterler var. Teşekkür ederim. O çok vurur, haberin olsun senin. Oğlum asist nasıl alamadık? Kaç. Ulan. Ulti atacaktım da. Erkol baba bana gelme. Şurayı. <laughs> Çok komik ölmedi mi? Ah be agam. Neyse öldü. Aa! Oğlum ya. Bazen basit düşünmek gerekiyormuş aga. Ulan badank. Çok acele ediyorsun. Heyecan yapıyorsun. Şurada kimse var mıdır? Bence vardır abi. Niye olmasın? Red çıkıyor çünkü. Oo, hepsi orada. Gel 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 gel. Gel agam gel. Of. Güzel. Ben nasıl asist aldım? La vurmadım ki adamı hiç. Lan bizim Moskova gitmiş solo kill atmış Guinevere'ye. Eline sağlık. Öldün.
Takım arkadaşın katledildi.
Tek yeme sakın.
Düşman katledildi.
Güzel. Şu kuleye açalım. Ben video yetişmez herhalde. on sekiz öldü dört. O maç daha bitmedi. Editleyeceksin de yükleyeceksin de yarım saat falan gecikir.
Umarım çok uzun olmaz burada da. Oha! <laughs> Nasıl çektim lan? Böyle sonradan böyle çok ince bir çizgide şey oldu. Çok vuruyor ya. Bak bak agama bak, üstüne atlayacak. Clint köpek gibi vuruyor Clint. Uf. Oy. Saldır al kuleye, şu kuleye patlamasını al en azından. Lord kanka aynen Lord al. Erken Lord alabiliriz. Bizim çocuk çok öne geçti çünkü. Şuradan hemen şunu bir tamamlamak istiyorum. Ya Moskov karşıda olsa Ayaz'ı bitirirdim ilk itemden. Kaç abi kaç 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 kaç. Nefiskem gitti ya. Ona şu an üzülürüm yoksa bir şey değil. Bizim çocuğun önüne geçeyim de ölümsüzlüğüm var. Bizim çocuk üstü badank üstü onu kesti. Güzel. Gel abim. Menzil yetmedi ya aga. Koridorları falan ittirseydik keşke. Gerçi biter mi bilmiyorum ki. Vur lan vur vur vur. Yardım geliyorum. Koş koş koş. Yapma be. Lan vur lan kuleye vur. Güzelsin. Kuleye vur. Güzel. Hemen hasar tablomuza geçelim. Vallahi billahi yetiştirmem gerekiyor. Güzel altı iki on dört oynayarak M V P olmuşuz. Takım arkadaşlarım çok güzel oynadı. Karşıda çok yani orta derecede kötü oynadı açıkçası. Yalan konuşmayalım. yüzde on iki hasar, yüzde yirmi sekizde tanklamışız. Umarım keyif almışsınızdır. Bir like, bir yorum atarak beni destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.